Herkese iyi günler. 25 Temmuz 2024 günlerden Perşembe. Yine kırmızı bir gün, yine bir kırmızı satışlı gün. Ethereum bizi sanki aşağıya çekiyor. Altcoin'lerde Ethereum'un çekintisinden kaynaklı olarak, dominansın çılgınlığından kaynaklı olarak maalesef yine bir kırmızı gündeyiz. Bitcoin hadi çok fazla bir düşüş değil ama Bitcoin'le beraber aşağıya doğru ufaktan bir salınma içerisindeyiz. Ethereum ve kendi ekosistemi tabii biraz daha aşağılarda. Evet, değerlendirmeye başlayalım. Dün şöyle bir dakikalıkta çizdiğimiz bir kanal vardı. Aslında uzatsam da olurdu. Bu kanal şu şekilde devam edecek. Şunu bir üstteki yerden alacağım. Şöyle bir kanal içerisinde aşağıya doğru o geceki hareketimiz devam ediyor. Orada ayaklar biraz daha sanki sola doğruydu ama şöyle bir yapıda aşağı doğru iniyoruz. Yayında geceliğin vermiş olduğum haftalık kapanış seviyemiz vardı. Ara direnç tutmadı orada. Haftalık kapanış seviyemize geldik. Buradan bir ne diyelim tepki, ufak bir tepki. Eğer ki tutmazsa Fibonacci seviyemize kadar geri geleceğiz. 62.350'ler civarı. Aslında 12 saatlikten onu bakayım, 12 saatliği de söyleyeyim. Buradaki direnç destekler bizim için daha sağlam, daha iyi çalışıyorlar. Şöyle yapayım. Evet. Şu an 63.800'lerde olan bir haftalık desteğim, 12 saatlik desteğimiz var. Onun üzerindeyiz. Eğer ki kırarsak aşağısında 62.950'lerde, 918'de yeni bir desteğimiz var. Onu da geçersek MA 50'miz üstü long altı short dediğim yer 61.638'lerden geçiyor. Hemen altında da 61.114 var. İnşallah oralara kadar öyle bir ne diyelim salınma hareketi görmeyiz. Hoş olmaz bizim için. Tekrardan devam ediyorum Bitcoin'e. Gelen satışlarla birlikte dominans düştü. Pardon, dominans yükseliyor. Bu günlükte yapmış olduğumuz üstten, iğnelerden geçen trendin de üstüne çıktık. Hani bir ihtimal buradan döner demiştik. Şuradan iğnelerden gelen mum kapanışı yapmadığı seviyeyi aşmıştık 4 gün önce. Yine aynı akşam belki buradan döner demiştik. Oraya yaklaşmadan geri dönmüştü. Orayı da geçtik. Bu durumda artık zaten bu trend çizgisi değil, iki temaslıydı biliyorsunuz. Artık o zaman gözümüzü diktiğimiz yer diye söyleyeceğimiz nokta yükselen kanalın Altta iki tane bandı var. Bir, bugün için gidersek en kısa vadede ulaşacağı alt band fitillerden olan 56.22. Devam edecek olursa tepe noktası mum kapanışlarından yaptığımızda 56.69. Arada haftalık kapanış seviyemiz geçiyor 56.32'de. Yani burada bir 3 tane level'ımız var. Eğer ki tepki göstermek isterse, o da isterse, bir zahmet canı çekerse diyelim. Tabii ki bu düşüşümüzü bir tık da Yankiler de destekliyor. Nasdaq Futures hala 0.65'te. Yani dün eksi kapattıkları yetmedi. Hala da bugün aşağıya doğru eksiler devam ediyorlar. Onlarda da birazcık böyle satış baskısı gördüğünüz gibi var. Teknik bir düzeltmeye mi gidiyoruz? Göreceğiz bakalım. Tekrardan Ethereum'a dönüyorum. 4 saatliğe geçeceğim. Ethereum sağlam bir düzeltme içerisine girdi. Burada biliyorsunuz trend temelli bir Fibonacci hazırlamıştık. 0.236'nın altına sarktı. O da iğnesini attığı noktamız haftalık kapanış seviyelerimiz olan mavi çizgilerden bir tepki aldı. Bir ufak toparlanma, tekrardan hala satış baskısının devam ettiğini söyleyebiliriz. Yükselen kanalını artık net bir şekilde kırdığını zaten siz de görüyorsunuz. Kanal hedefi fazlasıyla zaten geldi. Şöyle yapalım. Kabaca bir tık kısa kaldı ama biraz daha uzun olsa hedefine geldi, yani yaklaşık 383 civarıymış. O da oraya kadar geldi görüldüğü üzere. Bunu da artık iptal edelim, gözümüzde karmaşa yaratmasın. Şimdi artık neyin oluşacağını görmemiz lazımdı. Şurada kulp ve fincan varken tersten hadi bakalım dediler. Günümüzü gösterdiler. Yükselen trendimizi de altına sarktık. Bunu da lütfen göz ardı etmeyin. Bu durumda acaba en son yükselişin bir minör Fibonacci'sini yapsak burada işimize yarar mı diyelim. Şöyle bir dipten iğnelerden aldım direkt hazır açıkken. İğneden iğneye 0.5 düzeltmesini yaptı. Mumları alalım. Mumlardan alacaksak şöyle kapatacağız. Yani 0.5-0.6 düzeltmemizi yaptık gözüküyoruz. Teknik olarak mumlardan yaptığımız grafikte de 0.6'ya kadar bir teknik düzeltme yaptı diyebiliriz. Yani buradan itibaren belki Ethereum'un dönmesini öngörmek doğru olabilir.
786'ya gelirse de mükemmel seviyeye geldi diyeceğiz. Bu kadar düşüşü öngörebilir miyiz? Bitcoin'de de ETF sonrasında satışlar yaklaşık bizi 49'dan 38'e çekmişti. O zamanki düzeltmeyi de 0.38 yaptı diye hatırlıyorum. Ona kıyaslayacak olursak şu anda Ethereum daha büyük bir düzeltme yaptı. Şurasıydı değil mi? 49'a çıktık. 38'e düzeltme yaptığımız yer. Şu bölgede hiç düzeltme yapmamıştık. Yani sadece test için geliyorum. O zamanki hareket başlangıcı yaklaşık buralardan alıyorduk. Şöyle bir, evet doğru hatırlamışım. 0.38 düzeltmesini yapmıştı. Ona bakarsak şimdi biz daha iyi bir düzeltme yaptık diyebiliriz Ethereum bazında. Bakalım nereye kadar sürecek bu satış dalgası veya düzeltmesi. İşin aslı ETF kararı geldi. Millet deli gibi aldı. Şu süreçte deli gibi aşağı düştü. Hani onaylanacağı haberiyle birlikte millet mala yüklendi de şu bölgede bir karı kimse görmedi. Karı kimse görmedi. Hani bir karı gördüler de satsalar falan diyeceğim. Hani şöyle bir yukarı gitmiş bir Ethereum satışı da olmadı maalesef. İzleyip bakacağız bakalım nereye kadar daha devamı gelecek. Dominansı söyledik, Ethereum'u söyledik. Tabii ki bu ekstrem düşüşten kaynaklı olarak Ethereum Bitcoin paritesi deli gibi aşağıya gidiyor. Artık neredeyse buradaki üçgen biz beklentimiz yukarıya gidebilir falan derken aşağıya doğru neredeyse hedefine yol aldı. Kanal orta bandının bir tık altına doğru. Şunu şuradan ilk kırıldığı yere koyalım. Daha da aşağıya gitsin. Retestini yaptı. Kırdım, retestimi yaptım diyor. Aşağı doğru gidiyorum diyor. Yani minimum kanal orta bandını buradan temasımızı yapacağız. Belli oldu. Burası belli oldu. Yani göstereceği yer yaklaşık Bitcoin paritesi. Demek ki 47.90'lara kadar bir geri çekilme yapacak herhalde. Evet, buradan öncelikli olarak arkadaşlar Bitcoin akşamleyin bakalım ne yapmış. Grayscale yine satmış. Grayscale'in satmasına rağmen tekrardan dünü pozitif olarak 675 Bitcoin alımla geçirmişiz. BlackRock ve Fidelity'nin alımlarının yoğunluğunu diyeceğiz de 21 Bitcoin, 50 Bitcoin, 1K'da şey almış, BlackRock almış. Biraz tabii geçmiş dönemlerde alınanlara baktığımızda 6000 üstü 675.
Biraz zayıf kalıyor tabii. Ethereum'a baktığımızda da sağ olsun bu ETH Grayscale'in fonu. Yani ilk günü bir tık belki pozitif geçirmiştik. İkinci günü sayesinde negatif geçirmişiz. İlk günün üstünde bir, pardon yanlış söyledim. İlk gün 140, şurası ikinci günümüzdü. İlk gün kadar tekrardan bir satış, 93K'lık bir satış. Toplamda 0.38 seviyesine indirmiş durumda. Yani Grayscale her yerde bir şekilde ben arkadaş bu dünyanın pisliğiyim demeye devam ediyor. Yani Bitcoin bitmedi, şimdi de aynısını maalesef Ethereum'da yaşatıyor. Elindeki geçmişten gelen ETF'lerindeki muhtemelen belki onların da Bitcoin gibi fonlama ücretleri falan farklı diye herhalde belki o yüzden ne var ne yok satıp diğerlerine geçirecekler. Bilemiyoruz. Bitcoin'de öyle bir durum vardı çünkü. Burayı da atladım. 12 saatliğimizden direnç ve desteklerimizi söyleyeyim. Birazcık fazla laf yaptım galiba. Evet. 12 saatlik grafiğimizde Bitcoin'de yukarıdan döndük. Düzeltme diyelim. Belki minör bir düzeltme yapıyoruz. Aslında 12 saatlikte de şunu kontrol edebilir miyiz? Şöyle yapayım. Aldım. 12 saatlik en son çıkışımızın şöyle bir minörünü koyduğumuzu diyelim, varsayalım. Buraya kadar geldik. 0.38'e gelmedi. 0.38 63.000. Yani bu en son çıkışın bile bir düzeltmesini yapıyoruz. Öngörüsünde bulunacak olursak geleceğimiz noktamız orası. An itibariyle şu anda destekten tepki aldık. Bir alttaki desteğimiz yine haftalık kapanış 62.936. MA50 ve yeni yaptığımızın 0.5'i ya da haftalığı bu lokasyonda 61.500 ile 61.100 arasında geçiyor. Buranın sağlam bir tepki yeri olacağını öngörmemiz doğru olur. Yukarı geri dönüşümüz devam ederse ana Fibonacci'miz yaklaşık olarak 65.171'den geçiyor. Direnç olacaktır. Üstünde de tekrardan 65.879'da 12 saatlik yine haftalık kapanışımız var. Devamını izleyip göreceğiz. Son olarak da balinalara değinmek istiyorum. Balinalarımız 96 seviyesinde hareketlere devam ediyor. Burası dün 8-9'ları görmüştük. Tekrardan 6'yı da görmüştük ama yine 7'de 96 maksimum 98'leri görmüştük. Ağırlıklı 97'de devam ediyorduk. Buradan 2 puanlık bir eksilmemiz var.
Şu an Bitcoin üzerindeki satışlar, ağırlıklı baskımız artık Ethereum'un aşağıya doğru bizim ne diyelim girdap etkisinde satışlardan kaynaklı olarak bir tık daha aslında pozitif durmaya gayret ediyor Bitcoin ama gördüğünüz gibi o da yani %5 düşmüş bir Ethereum'un olduğu yerde maalesef çok da bir tepkime gösteremedik diyelim. Saat 11'de bir tek, yani satış mumlarından sonra bir yatay mum, yeni mum şeklen şu anda biraz çekice doğru gidecek. Daha da 38 saniyesi oldu, o dakikası oldu. İlerleyen anlarda göreceğiz. Dipte bir akümüle alanı ve yukarıya dönüş mumu izleyebilir miyiz? Takip edelim, izleyelim diyelim. Şimdilik bu kadar olsun. Hepinize sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Kendinize iyi bakın. Bir aksilik olmazsa öğlenleyin yine açmaya çalışırım. O zamana kadar yeşil cüzdanlar diliyorum herkese.